Cildim için kötü bir dönemden geçiyorum. Her neyse, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Selen. Bugün dışarı çıkacağım ve o arada dedim ki bir okula dönüş makyajı videosu çekeyim. Zaten normal makyajım da az çok öyle olduğu için çok bir değişiklik olmayacak. Şimdi bu okula dönüş makyajını daha çok lise olarak algılayalım. Çünkü üniversitede çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum. İster kırmızı ruj sür, istersen bordo far sür. Çok kafanıza göre takılabileceğiniz bir ortam. Ama lise daha böyle yok gibi bir şey yapmanız gereken bir alan. Güneş kremim. Önce güneş kremiyle başlıyorum. Ürünler biraz parlıyor. Ben genel anlamda parlıyorum. Birkaç videomda sesin problemli olduğunu söylemişsiniz. Çok özür dilerim. Ama profesyonel bir kameram yok. Telefonumla çekiyorum. Görüntü kalitesi hatta eski videolarıma nazaran bir tık daha iyi. Elimden geldikçe önerilerinizi dikkate almaya çalışıyorum. Daha doğrusu bütçem yettikçe. Şimdi bu makyaj olayı gittiğiniz liseye göre de değişebiliyor. Benim mesela iki okulda okudum. İlk okulumda hani kirpiğimi kıvırdığımda bile maskara var, maskara var, maskara var. Ay onu sil, bunu sil. Yüzümde bir şey yok bu arada. Ben genel anlamda üşeniyorum bu tarz şeylere. Genelde makyajımı otobüste yaparım. İşe giderken hep otobüste yapıyordum. Allah ne verse ne kadar yetiştiyse. Yani çok öf, o olmadan yapamam falan. Gözaltı mor gidiyordum. Çökük gidiyordum okula. Okulda çok çok umurumda değildi açıkçası. Ben zaten makyaj yapmaya ne zaman? onuncu sınıfın ikinci döneminde başladım. Sonra pandemi geldi. Bir daha on ikide okula gittik. Onda da maske vardı hani. Ama arkadaşlarımdan biliyorum. Genel anlamda kapatıcı, fondöten ve maskara oluyor. on ikide gittiğim diğer okulda da mesela ben kırmızı rujla okula gittiğimi hatırlıyorum. Doğru mu? Tartışılır. Biraz suyunu çıkarmış olabilirim. Ama eyelinerlar buralarda hiç kimse hiçbir şey demiyordu. Öncelikle dudağımı nemlendireceğim bununla. Benim bu videoda hedeflediğim şey ne? Mümkün olduğunca az ürün kullanmak. Mümkün olduğunca hiçbir şey yapmamak. Çünkü cildimize zarar veriyor. Hani bunu her gün yaptığınızı düşünürsek her gün zarar veriyor. Sürdükçe o gözenekleriniz kapanıyor ve biraz geleceği düşünmemiz gerekiyor bence. Garnier'in şu B B kremini elime biraz alacağım. Bununla bir fondöteni karıştıracağım. Bu fondöten de ama çok hafif bir fondöten. Cildim şu an biraz sıkıntılı olduğu için ve kapatıcım da bitti bitmek üzere. Yenisini sipariş ettim Gratis'ten. O da bir türlü gelmiyor. O yüzden şu göz altlarımı bunlarla kapatmaya çalışacağız biraz. Şu parlıyor. Beaulis'in Formative fondöteni. Bendeki yüz otuz bir numarası. Hatta biraz fazla bile gelmiş olabilir. Şöyle aldım. Bunların ikisini karıştırıyorum.
Benim cildimde renk eşitsizliği var. Şuralarımda. Sivilce lekelerimden kalma. Geri kalanını da koluma yediriyorum artık. Yapacak bir şey yok. Bakın çok ince ince. Hatta hani cildim problemli olmasa direkt sadece kapatıcı. Hani kat kat fondöten sürmenize gerek yok. Mümkün olduğunca dediğim gibi en az şeyi yapacağız ki cildimizin ileride içine edilmesin. Kapatıcı olarak da Liquid'in şu kapatıcısını kullanıyorum. Allah'ım, ışıktan bile yüzüm gülmüyor. yüz otuz beş krem rengi. Zaten kapatıcım da bitti. <laughs> Bu arada bu kapatıcıdan ben çok memnunum. İlk defa bir kapatıcı alıyorum. İlk defa bir kapatıcı kullanıyorum. Bu ilk kapatıcım ve ilk bitirdiğim kapatıcı, o yüzden çok memnunum. Ama bu sefer farklı bir şey aldım denemek için. Sizinle farklı şeyler paylaşabilmek için. Şimdi okey, fondöten falan sürdük, kapattık ama böyle de ruh gibi oluyoruz ki göz altım hala kapanmadı. Bunu hiç takmıyorum artık. O yüzden iki farklı allık deneyeceğim. Biri Bloom It üç yüz kırk altı Pinky Punch rengi. Bu böyle çok hoşuma giden, günlük kullandığım bir allık. Hatta fazla bile aldım. Bu daha az kalıcı. Pastel buna kıyasla mesela daha kalıcı. Bakın. Bence okul için gayet doğal bir pembelik. Hatta bunu kademeli olarak da rahat bir şekilde arttırabiliyorsunuz. Birazcık daha arttırabiliriz bence. Yani tam böyle dikkat çekmeyecek tarzda bir allık. Pastelinki çok daha yoğun pigmentli ve çok daha kalıcı. Yüzümden çıkmasın diyorsanız bunu önerebilirim size. Bakın küçücük bir şeyle bile ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama ben buradan bayağı fark ediyorum. Şurada Pinky Punch var. Burada da pastelinki var. İmdat yani, şu parlama olayından dolayı imdat. Çok fara gerek var mı okulda bilmiyorum ama ay illa süreceğim diyorsanız da benim şu tarihi eser paletimde şöyle bir pembe var. Ve çok çok hafif parlıyor. Hani arada neredeyse fark yok gibi. Şimdi kirpikleri kıvırıyoruz. Bu arada hani illa da bir şey sürmek istiyorum, maskara sürmek istiyorum diyorsanız bakın her gün sürdükçe mahvolacak kirpikleriniz. Benim normalde de gür kirpiklerim var ama bıraktığımdan beri daha da gür. Şu an hatta çok da özenmedim kıvırmaya. Dudağıma Beaulis'in dudak yağını süreceğim. Bu altı yüz iki Strawberry Love. Hani kirpiklerim ay sarımtırak, işte kahverengi gibi, işte gözükmüyor, belli olmuyor, çok düz, kıvrılmıyor diyorsanız lifting. Hem bakım yapıyorlar, işte vitamin falan yüklüyorlar.
Hem de siyah falan boyuyorlar. Çok mükemmel oluyor. Size öneriyorum. Bu kadardı makyajım. Bence buna da laf etmezler diye düşünmekteyim. Öyle. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.